İzmir'den bir soru var. Tarikata girerken tevbe etmek gerekiyor diyerek el ele tutuşup hocanın elini tutmak ve öpmek suretiyle yapılan tevbe doğru mu? Şimdi Peygamberimiz döneminde böyle bir tevbe e, şekli yok yani. Herkes Rabbine tevbe eder. Tubu ilallah. Allah'a tevbe edin diyor Kur'an-ı Kerim. Gidip de birinin yanında tevbe edin demiyor. Yani birinin yanında tevbe ede ederken belki şunu düşünüyorsa, yani bazıları şahit olsun, ben de o yüzden tevbeme daha çok bağlanırım. Hani böyle bir psikolojik faktörden istifade etmek için. Ya da benim üzerimde tesiri fazla olur. Yani birçok insanla birlikte tevbe edersem tesiri fazla olur gibi bir takım sebepler düşünebilir. Ama böyle bir şey düşünmesine gerek yok yani. Böyle bir şey düşünmek gerekli olsaydı Peygamberimiz de böyle yapardı. Neden sünnetin dışına çıkalım ki yani? Yani bir insan e, Allah'a tevbe edeceğine gidip insanların yanında tevbe ederse onlara da belki de anlatması da gerekebilir. Yani sorabilirlerdi. Aynı Hristiyanların, papazların sorduğu gibi hangi günahı işledin diye de sorabilirdi icabında. O zaman onu her gördüğünde o günahını hatırlarsın. Ve oraya bir daha gitmek istemezsin. İnsan çünkü günahının bilinmesini istemez. Allah biliyor. Allah tevbeyi kabul edecek olan da Allah. Bilen de Allah. O halde neden başkalarının olduğu yerde tevbe edelim ki yani? Yani bu bir nevi Hristiyanlıktan alınmış gibi. Hristiyanlar gidiyor papazın yanında tevbe ediyor. Günah çıkartıyor. Papaza da bazen anlatıyor. Ondan sonra papaz bir daha da görmek de istemiyor. Çünkü o papaz her gördüğü zaman o anı hatırlıyor. Ya da bir başka mahzuru, e, kendini günahtan tamamen kurtulmuş zannetmeye başlıyor. Yani nasılsa şeyhin yanında tövbe etti ya arkadaş. Tamam yani kesin yani affoldu. Ne biliyorsun affoldu? Sen af olur inşallah diye o ümitle tövbe edersin. Ama her zaman da ümitle korku arasında bir yerde olmalısın. Ya kabul etmediyse Allah? Bu da lazım yani. Bu korku lazım yani insana.
Ee, yani bir takım e, bid'atler, yani dinde olmayan, dine sokulan bir takım şeyler aslında ilk başta iyi niyetle oluyor genellikle. Daha etkili olsun, daha şöyle olsun, daha böyle olsun. Mesela diyelim sesli zikir. Efendimiz sesli ve toplu zikir yap, yapmamış hayatında. Göstersinler. Hadi Kadiriler göstersinler. Haydi bakalım. Hangi hadiste geçiyor Peygamberimizin toplu ve sesli zikir yaptırdığı? Hadi bir tane göstersinler. Efendimiz toplu ve sesli zikir yapacak ve bunun hakkında onlarca rivayet olmayacak. Mümkün mü? Bir tane göster hadi. Şimdi buna benzer normalde sünnette yok ama dine sokuluyor. Böyle şeyler aslında asıl olanı iptal ettiriyor. Efendimiz hadiste buyuruyor ki her bid'at bir sünneti öldürür. Terk ettirir yani. Yani insanlar o bid'atı yapar, asıl olanı yapmamaya başlar. Zararı bu. Belki iyi niyetle önce icat ediliyor, fakat sonra zarar veriyor aslında. O yüzden hiç kimse, ya bunda bir zararı yok, bu da olsun, bid'atın hasenesi. Hasenesi, yani iyi bid'at. İmam Rabbani de iyi bid'at yoktur diyor mektubatında. Bid'atın hasenesi yoktur. Ve bu bid'atın hasenesi kavramı aslında büyük ihtimalle İslam düşmanları tarafından e, yaygınlaştırılıyor. Böylece herkes bir takım bid'atleri bid'at-ı hasene sınıfına soksun ve kabul etsin. Bu güzel bid'attır desin ve kabullensin. Hatta demokrasiyi bile bid'at-ı hasene olarak görenler. Bu şekilde birçok şeyi bid'at-ı hasene sınıfına sokup kabul ettiriyorlar Müslümanlara. Bu bir tuzaktır. Şeyhin yanında tövbe, bu belki iyi niyetle başlamış olabilir, daha etkili olsun diye. Fakat sonuçta başka bir takım zararlar vereceği kesindir. Mesela adam kendini gayet temizlenmiş zannedebilir. Tüm günahlarından arınmış gibi görebilir. Ne biliyorsun arındığını? Hiç akla gelmeyen bir zarar çıkabilir yani ortaya. O yüzden kendi küçük akıllarımızla ya şu olsa fena olmaz, daha da iyi olur falan diyeceğimize sünnete tabi olmak daha güzeldir. Allah Resulü'nün sünnetinde herkes kendisi Rabbine tövbe eder, o kadar.
Başka yollara başvurmaya gerek yok.